Evet arkadaşlar, PES Ligi 8. maçta tekrardan birlikteyiz. Kupa maçında aldığımız güzel galibiyetten sonra maça da başlayacağız. Evet. Şimdi değişikliklerimi yapacağım. Değişikliklerimde Musa Sow artık orada oynayabilir. Salih Uçan gerçekten bu dönemde çok iyi performansı var. Salih Uçan'ı orada oynatmak istiyorum. Sagavski forvet olarak şu anda Baküs'ta sakat, Viego sakat. İkisinden de yararlanamıyorum bu nedenle. Sagavski kale arkasında oynaması çok daha iyi olacak. Camre ileride, Bohren şöyle bir değişiklik yapmak istiyorum. Hummels'in performansı iyi aslında. Hummels'le de Gökhan Gönül'ü değiştirmek istiyorum. Bates'le de Gökhan Gönül şimdilik değişsin ve bu taktiği de of, çok yanlış yaptık. Kaydet diyecektik. Olmadı. Tekrardan bir oraya girmek istiyorum. Şimdi bu şekilde Lisagavski orada. Almenini orada oynuyor. Lisagavski ile bir Salih'i yer değiştirelim. Sakatlık yok. Evet. Almenini Bohren orada. Özer sağ kanatta oynayabilir mi? Şimdi şu şekilde kalsın. Can ve Sol. Sağ kanatta orada Özer oynasın. Evet, bu şekilde oynayabiliriz artık. Sadece Lisagavski ile Camre'yi de biraz geri alacağım. Evet, şimdilik bu şekilde başlayalım maça. Bakalım maç bize neler getirecek. Ve maç başlasın. Stade Sagittere'de oynayacağız. Garnetova ile. Garnetova lig maçı önemli. 3. sırada yer alıyor. Önemli rakiplerden birisi. Evet, şimdi maç başladı tekrardan. Sagavski, Musa Sow baskıyla başladık. Orada kaparsak iyi olacak ama kapamadık. Şimdi Musa Sow rakip ayağından açmıştı. Değerlendiremedi.
Şimdi Nohu'yu aldı. Nohu'ya Sto kazandırdı topu. Şimdi Sto ilerleyecek. Sto. Sto Bohren'e attı. Bohren'den Camre'ye. Camre şimdi Özer Hurmacı'ya. Özer Hurmacı yaptı ortasını. Maalesef içeriye geçmedi top. Şimdi Bohren geldi. Müthiş bir top kapış. Evet, evet. Alamadık. Alamadık maalesef. O Noye'den bir hata geldi. Noye topun peşinde bırakmaz. Kolman da geldi. Sto Hummels orada. Hummels araya girdi. Hummels araya girdi. Şimdi Bohren. Evet. Sol kanatta Sto gördü Bohren. Evet. Şimdi Sto çekti. Musa Sow gördü. Musa Sow'dan şimdi Camre'ye. Camre'den Özer Hurmacı tekrardan çekiyor. Camre. Camre'den Musa Sow'a. Musa Sow'dan Sto'ya. Sto ortasını açtı. İzin vermediler. Sagavski'ye gelmesine izin vermediler. Şimdi ön direkte Özer var. Özer vuramadı. Şimdi Almenini gidiyor. Almenini taça gitti top. Şimdi Sto orada alabilecek mi topu? Sto, Sagavski, Almenini, şimdi Sto gördü. Sto sola atmakta biraz acele etti. Topu kaybetti. Şimdi Nahuye, Nahuye'den Sto, Sto alamadı topu. Musa Sow'da baskı geldi. Lisagavski de orada. Şimdi Sto geldi. Taça çıktı top. Şimdi Lisagavski havalandırılan top. Şimdi Almelini sağ kanatta. Evet. Bohren şimdi ilerliyor. Bohren'den evet Camre, Camre, Camre şimdi Lisagavski gördü. Lisagavski vurdu, olmadı. Lisagavski evet çok güzel bir yerde topa vurdu ama maalesef olmadı. Aman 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 dikkat. Offside var mı? Offside yok. Offside yok. Kaleci Bates. Bates gerçekten güzel bir kurtarış yaptı. Çok önemli bir kurtarıştı bu. Şimdi Almenini Bohren'e, Bohren'den Stoa. Sto şimdi Musa Sow'u gördü. Musa Sow geçiremedi. Şimdi tekrardan pasını attı. Musa Sow ondan da geçmedi. İlk yarı bitmek üzere. Gol bulmuş değiliz. Şimdi Almeni'de top. Almeni kazandı. Lisagavski attı. Lisagavski çok güzel gördü Sto. Sto şimdi Lisagavski ondan Camre. Camre vurdu, korner.
Rakibe çarptı top. Şimdi paslaşarak kullanacağız. Özer Hurmacı. Özer'den Stoa. Stoa ortasını açtı. Lisagavski'ye vurdurmadılar. Havalandırılan top bizde kalır mı? İlk yarıyı bitirdi hakem. İlk yarıda beraberlik söz konusu. Evet, birkaç değişiklik yapmak istiyorum. Şimdi Lisagavski oraya gelsin. Özer'le burada Salih Uçan'ı değiştirmek istiyorum. Şimdi Salih Uçan burada, Almenini burada. Musa Sol'la Camre ileride oynasın mı? Yan yana oynasın. Evet. Biraz daha baskıya yönelik. Evet, şimdi Kolman topu aldı. Kolman Hummels'e. Hummels'ten Bohren'e. Ondan Lisagavski'ye. Lisagavski'den şimdi Camre'ye. Camre'den Musa Sow'a. Musa Sow şimdi gördü Sto. Sto ortasını açtı. İzin vermediler. İzin vermediler. Pas şimdi kullanacak. Lisagavski. Lisagavski. Sto yaptı ortaya, arka direkte vurdu. Olmadı. Olmadı. İnanılmaz bir gol kaçtı. Arka direkte gol atacağını düşünüyorduk ama evet, şimdi Bohren, evet Camre harika. Musa Sow'a şimdi Camre'ye attı. Camre sert vurdu. İnanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol. Camre hayat getirdi. Bu gol takdirlik. Bu gol kaydedilmeye şayan. Gerçekten evet. Harika bir gol. Harika bir gol gerçekten. İnanılmaz bir gol attı gerçekten. Harika. 1-0 öndeyiz. Evet, oyun tekrardan başlayacak. Şimdi başladı. Camre tekrardan baskıyla geliyor. Camre orada kayarak müdahalesi. Topu aldı Camre. Şimdi çalımını attı, o da faul. Camre topu aldı, çalımını attı ve faul oldu pozisyon. Evet, şimdi Lisagavski ortaya açtı. Camre'ye gelmedi top. Şimdi Bohren peşinde. Oraya Neuer'e geldi. Evet, faul yaptın dedi hakem ve sarı kart verdi. İnanılmaz. Neuer sarı kart gördü. Gerçekten inanılmaz bir pozisyon. Neuer orada kafa topunda bırakmadı. Şimdi Musa Sow'a attı. Musa Sow'dan Almelini'ye gelmedi top. Evet, Sagavski orada orta sahada bir boşluk var. Dikkat etmek lazım. Şimdi evet, Lisagavski inanılmaz bir gidiyor. Musa Sow'u gördü Lisagavski. Musa Sow biraz geç kaldı.
Biraz geç kaldı. Ayağından çıkmadı bu top. Evet. Evet, bir faul daha. Şimdi rakip serbest atışını kullanacak. Orada evet, dikkatli olmak lazım. Bohren. Yani şimdi Salih Uçan. Salih Uçan ilerliyor. Salih'ten Sto gördü. Sto şimdi içeriye doğru Camre'ye attı. Camre rakibine geçemedi. Rakibi Camre'ye çarptırdı. Out oldu top. Evet, şimdi havalandırılan top. Bohren orada Lisagavski önündeki topu almadı Lisagavski. Dikkat etmek lazım. Şimdi faul dedi hakem. Evet, Lisagavski içeriye doğru giriyor arkadaşlarına yardım etmeye. Dikkat etmek lazım. Bates. Şimdi Lisagavski gördü. Ondan Salih'e. Salih'ten Camre'ye. Camre'den Almelini'ye. Almelini şimdi solun önüne atmak istedi ama tam geçmedi maalesef. Şimdi evet, Noye. Şimdi offside yok. Dikkat etmek lazım. Stoch geldi. Stoch oyunu bozdu. Stoch şimdi Kolman'a kazandırdı. Kolman Almenini'ye. Almenini Lisagavski'ye. Lisagavski'den Camre'ye. Camre alabilecek mi? Şimdi aldı topu. Camre çekti topu. Camre şimdi arkada. Yani Almelini'nin alması gereken topu oyun bıraktırıyor. Arka tarafa geçittiriyor. İlginç. Gerçekten çok ilginç. Lisagavski şimdi geldi, müdahalesini yaptı Lisagavski. Lisagavski'ye çarptı top. İlginç bir pozisyon oldu. Evet. Camre alamadı topu. Şimdi uzatmalar. Dikkat etmek lazım uzatma dakikalarında ve maç bitti. Maç bitti. Zor da olsa 1-0 kazandık bu maçı. Bir dahaki maçta görüşmek üzere.